O karnabahar çok güzel. Berinay, hoş geldin Berinay. Ha, bir ekran ayarlayamadık Berinay. Tamam. Hoş geldin. Allah Allah. Kayıyor masadan. Masada durmuyor. Hoş bulduk ablam, nasılsın demiş. İyiyim bir tanem. Maalesef durduramıyoruz. Şöyle bir yapalım. Ha. Haydi bakalım. Ben bir su alayım kendime. Sen bilmiyor musun?
Evet geldi. Kimler gelmiş? Goril. Bu yayın amacı ne? Ablam ekran niye siyah? Akşam oluyor. Berinay. Goril sohbet diyor. Buga buga. Allah Allah. Hoş geldiniz arkadaşlar. Ruhin ortak yayın mı yapacaksın ablam? Hayır. Nereden icap etti Ruhin? Öyle sormanı ne icap ettirdi? Öyle mi yazıyor? Ruhin Ruhin'dir bu. Her şeyi bilir değil mi Ruhin? Artık YouTube elin şeyse <laughs> nesi mikser, oradan oraya mikser. Mikser gibi koşturuyor Ruhin. Haydi bakalım. Ekran siyah gördüm. Hayır, karanlık oluyor artık. Onun için öyle. 14 kişiyiz. 2 kişi beğenimiz var. Kimler gelmiş başka? Başta. Feride ben geldim. Abla sabah yayına gelemedim kusura bakma. Olur mu öyle? Of kafa of. Ne oluyor kafaya? Berinay hoş geldin diyor. Hoş geldiniz çocuklar. Arkadaşlar hoş geldiniz. Haydi bakalım. Canlı canlı bir yayın başlatıyoruz. Şükran annem tut kafamı diyor. Ne oldu kafaya? Gidiyor mu bir yere? Nereye gidiyor kafa? Görkem Günay ablam nasılsın demiş. İyiyim. Madis selam. GT olalım. Berinay arkadaşlar beğeni yapalım demiş. Berinay. Haydi bakalım Berinay. Abla yüzünü göster. Eymen Azat. Hoş geldin. Göstereceğim tabii. Ahmet Nebioğlu. Selamünaleyküm teyzeciğim. Görkem abla neredesindir? İzmir'deyim. Madis. Teşekkürler. Madis. Madis dolarla mı şey yapıyor? Hoş geldiniz diyor Belinay. Feride abla gene yüzünü göstermiyorsun. Göstereceğim. Aleykümselam diyor. Biraz toplanalım öyle istiyorum ama tamam açayım haydi. Zor karanlık olacak.
Bir dakika. Evet. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz bir taneler. Haydi bakalım. Şükran annenin yüzünü gördük. Feride, sen görmemiş miydin hiç? İlk defa mı görüyorsun? Abla kaç yaşındasın diyor Ahmet Nebioğlu. Kaç görünüyorum bir tanem? Sıfır olduğumu biliyorum da sen kaç görüyorsun o yaştayım. <laughs> Ahmet Nebioğlu. Fidan Kaplan merhaba demiş. Ablam mod vermişsin. Çok teşekkür ederim canım ablam. Giderken hatırlatıyoruz. Belinay'cığım. Fidan Kaplan merhaba diyor. Feride evet abla diyor. Merhaba Fidan. Hoş geldin Fidan. Yeni gelenler hoş geldi arkadaşlar. Ekranı iki kere tıklarsak, çift tıklarsak, sağ üst köşeden beğen tuşuna basarsak çok mutlu olurum. Seni seviyorum abla demiş. Teşekkür ederim. Ücretsizdir. Beğen tuşuna basmak, abone olmak. Biraz sonra aboneler modunu açacağım. Abonelerle sohbet edeceğiz inşallah. Arada bir bunları yapacağım artık. Şükran annem selam diyor Ecrin. Giderken almıştım. Evet, hoş geldin Ecrin. Evet. Haydi bakalım Ecrin. Rubi anne merhaba abla diyor. Hoş geldin balım diyor. Ecrin hoş geldin balım. Futbol maratonu abla merhaba. Hoş geldin, hoş geldin. Haydi bakalım 25 kişiyiz. Ah sen Nur merhaba abla yeni geldim. Hoş geldin. Ve bir yere gittin geldim. Kapatmıştın modumu almışsın diyecektim. Tamam onu ben düzelttim şimdi gene oldu. Hoş geldiniz arkadaşlar diyor. Abla merhaba yeni geldim. Hoş geldin Ahsen Nur. Hoş geldin Belinay'ın diyor. Ahmet Tontiş abla diyor. Abla çok mu tontiş? Seda Omar abla selam diyor. Selam Damla. Selam canım annem. Nerelerdesin Damla? Ahsen Nur hoş bulduk diyor. Evet Feride. Abla ben seni çok seviyorum diyor. Ben de sizi çok seviyorum. Niye acaba? Sevgiler karşılıklı mı oluyor? Seda Omar. Ben erkek diyor. Olabilir. Annenin şeysi mi? Telefonu mu? Ay Arapça ödevini yapıyorum 2 saattir. Biraz dinlen gene yaparsın. Ben Arap mıyım? Arapça metin yazayım. Okulun öyle. Ecrin. Seda Omar. Evet. Sevdi Aygen. Abla beni hatırladın mı? Sevde. Hatırladım bir tanem. Hoş geldin.
Enir Ada şeysi diyor. Abla ben hatırladım hatırladım. Benim adım annemin hesabı. Evet. Hamza hoş geldin. Feride, Damla. Kalp yap diyor. Hamza selam Belinay. Ben de Arapça dersi var bizce. Saçma bir ders diyor. Seni çok seviyorum. Hoş bulduk Hamza diyor. Hadi herkes hoş geldi bir taneler. Soft Lalisa. Şu canlı yayını kapat ya diyor. Neden Soft Lalisa? Canım açmak istiyor, muhabbet etmek istiyor. Evet, İmam Hatipli misin? Evet. İmam Hatipli Feride. Berinay ili. İkra Sarıkaya. Evet. Evet diyor. İmam Hatipliler mecbur görmek zorunda değil mi? Seda Omar, Ece Çelik, Ece Çelik merhaba. Abla çok güzelsin diyor. Teşekkür ederim. 14 kişiye 8 beğenimiz var. Teşekkür ederim. Sana neyle Soft Lisa diyor. Hayır öyle konuşmuyor Menir. Sevde ben senin için dua ediyorum diyor. Teşekkür ederim. Beğeni yapalım arkadaşlar demiş Belinay. Evet. Ece Şükran anne sabah kar yağmıyor dedim. Turuncu seviye kar yağdı. Hala da yağıyor mu kar? Ama sevindin mi? Ece Çelik çok güzelsin diyor. Teşekkür ederim bir tane. O senin bakan gözlerin. Başka hiçbir şey değil. Sevde. Ne zaman diyor. Ne zaman bir tanem Sevde. Arada bir aboneler modunu döndürüyorum. Sadece abonelerle muhabbet etmek için. <clears throat> Kim abone değil, kim abone o zaman bilmiş oluyorum yani. Süreli abone olanlar tabii ama kırmızı son seviye bir öncesi turuncu şiddetli tehlikeli. Abla ben seni çok seviyorum demiş Feride. Ben de sizi çok seviyorum bir tane. Hamza. Ey diyor. Ne oldu Hamza? Abla ben de İstanbul'dayım ve hiç yak. Aa, Sevde İstanbul'da kar yağmış bir tane. Sen görmedin mi? Nasıl görmezsin? Nasılsınız arkadaşlar? Berinay, arkadaşlar nasılsınız bakayım? Hadi herkes anlatsın. İsmi bir değiştireceğim. Ham Hamza. Çok mu aradım bu ismi Hamza? Kanalım bu kadar aboneye değmez diyor. Değmez mi bir tane?
O sana göredir annem. Kişiye göre her şey değişiyor. Düşünceler, fikirler. Dolu kar yağıyor, doldu. Oh ne güzel. Abla kaç gündür seni göremiyorum canlı yayında. Belinay. Hamza adını söyle ona göre senin olduğunu bileyim diyor. Damla ekranı geri tıklayayım arkadaşlar demiş. Şu bir sehpa geride mi kaldı ne? Ece Çelik. Teşekkür ederim. Hasan iyi mi Damla? Arkadaşlarımla çıkıp kartopu savaşı ha geçti. Nene 80 var mı? Yok anneciğim ya 100 falan. Sen daha şey teşekkür ederim. 80 gördüğün için. Sevgi Aygel. Feride sen nerede oturuyorsun diyor. Damla ekranı geri tıklayalım demiş. Tamam hadi barışalım. Ben küsmedim ki barışayım. Soft Lisa. Ben küsmedim ki barışayım. Kimle barışacağım? Seninle mi? Ben çocukları küsebilir miyim Soft? Seni çocukluğuna veririm, cahilliğine veririm. Naci ben bir 150 varım ya diyor. <laughs> Evet, bana da geçenler dediler ya 400 yaş var mı diye. Varım dedim, niye olmasın? Yeter ki sağlıklı olsun. İsterse 500 yaşını yaşayayım. Olmaz mı? Sevde İstanbul'un neresi diyor. Ben İstanbul'da oturmuyorum bir tane. Burası İzmir. Ece Çelik görüşürüz demiş. Görüşürüz Ece. Teşekkür ederim geldiğin için. Ayaklarına sağlık. Biraz sonra karanlık olacak dedim. Açayım önceden. Görüşürüz Ece diyor Ecrin. Annem benim Hasan bugün iyi. İyi mi bugün? Ama yazmış. Damla bit gel bit bit bilmem ne diye bir şeyler yazmış. Kaldırdım. <laughs> Sen, diyorum da seni yazmış. Feride onu söylemiyorum diyor Hamza. Kim kimi değiştirdi? Sevde. Abla senin canlı yayını çok seviyorum demiş. Biz kar yağmadı diyor. Feride Sevde diyor. Yoksa nerede kar yağıyor diye sordum. İstanbul'da kar yağmış Sevde. Onur diyor ki ben ilk malım diyor. Ömür mü Onur mu? Ömür. Ben ilk mal olma şerefini. Dur bakayım bir konuşsaydık şu şey Ömür'le. Ömür'le bir muhabbet etseydik ya Hamza. Hamza sondaki emojim yok diyor. Maya, annem nasılsın diyor. İyiyim Sevde. Yoksa nerede kar yağıyor diye sordum. Ecrin. Şükran anne aklıma geldi. Küçüktüm abime salak demiştim. Uyandığında dediğim için özür dilerim abim. Adını soran olmadı demişti. Anlamıyordum o zamanki masumluk. Tabii tabii o zaman olur. Evet selam Maya selam. Bu mal <laughs> söylendi mi banladım. Neyse banladım. Maya hoş geldin selam.
Feride. Orada değilsin Sevde diyor. Evet. İstanbul'da çok kar yağışı varmışmış Sevde. Feride. Ablam ben birazdan geleceğim demiş. Tamam canım. Belinay. Öyle bir arkadaş istiyorum. İki kız, iki erkek, temiz, yanımda olan, yaramı saran, herkese yara bandı olsun ama kimse benim yara bandım olmadı. Ecrin, üzülme anneciğim. Hiç kimse kimseye bugün de yara bandı olmuyor. Daha işe yarana şeye tuz basıyorlar bir tane. Aa, hoş geldin. Abla neden ortak yayın açtın, katılayım. Ortak yayın mı yazıyor şey? Anlamadım. Operatör, Orhan. Ortak yayın mı yazıyor? Allah Allah, kim nasıl bastım ben onu ya? Abla seni seviyorum demiş Hamza. Nasıl ortak yayın olur? Çılgın. Hoş bulduk abla diyor. Ortak yayın mı yazıyor? Allah Allah, ben hiç ortak yayın yapmadım ki. Niye oraya bastım onu anlamıyorum. Aceleyle mi bastım? Ayşenur. Abla eski moderatörlerine kim kaldı? Nasılsın ablam? Hatırladım. <laughs> Maya, Fatıma çok sağ ol diyor. Evet. Abla o ekran küçük olduğu zaman ortak yayın yapmış oluyorsun ama kimse katılmamış galiba. Hayır, katılan yok. Abla biz hiç iç kesimdeyiz. Yüksek kesim değil. O yüzden yağmur olabilir mi? Olur tabii. Ortak yayınla hayır, ne dedi sen şey, ekran küçük olduğu zaman mı dedin? Osman, abla ismi söyler misin Elif? Elif'ciğim hoş geldin. Neyse ya, ne varsa şeyimiz, kabulümüz. Bu böyle gittikçe kaydıkça cam masa kayıyor, gittikçe kayıyor, geriye ileriye kayıyor. Ben de anlamadım. Bir şey yazıyordu burada yayınınız her zaman şey. Kod atman lazım Instagram veya Pinterest'in olmalı. Kaç yaşındasın diyor. Ben mi annem? Ben sıfır anneciğim. 0 yaşındayım. Ayşenur Güzel. Abla bir aydır yoktum. Hiç girmiyordum yayınına. Sanki değişmişsin gibi. Nasıl değişmişim Hamza? Şermame, Şemame.
Hoş hoş neler diyorsun? Hamza hiç şey yaptın yok. Hiç gelenlere hoş geldin demek yok. Link atman lazım. Ne link atayım? Hayır, ben istemiyorum çılgın o şey. Orhan. Ortak yayın istemiyorum bir tanem. Selam diyor. İyi. Abla ben birazdan çıkacağım. Geri dönüş ya, yapacağım demiş. Tamam. Evet, kol değillik. Ben ortak yayın istemiyorum canım. İsa. Ne sıfırı teyze, bırak. Üflesek gideceksin diyor. Nereye gideceğim? O üflemek artık yaşa bakmıyor canım ya İsa. Bakarsın üfürükçü sana gelirse bir üflersen gidersen ne olacak? Zamanın geldi senin. İsa'cığım, yeni doğan çocuk da gidiyor bugün de, biliyorsundur herhalde. Duydun mu iş çevrenden? Neden o zaman böyle yayın açtın abla? Beni işini kapattıracaksın ha. Ortak yayın mı yazıyor orada operatör? Orhan. Çocuklar bir söyleyin bakayım Belinay. Ortak yayın mı diyor orada? Bunu mod ver, ben bu kötü yazanları. Yok anne, modları verdik. Mustafa ve Eymen selam diyor Belinay. Melis Şükran adı. Ecrin arkadaşlar benim abone olabilecek büyümeye çalışıyorum da diyor. Soft Elisa hangi telefon oyunlarını oynuyorsun? Ben oynamıyorum canım. Belinay diyor. Hamza, görevini yapmazsan alacağım senin elinden. İstersen alayım yani. Hiçbir yeni gelenlere hoş geldiniz deme yok. Ecrin kardeşim sen hala büyümedin mi diyor. Büyümedin mi? Nasıl? Küçük mü duruyor? Ecrin ben abone olacağım güzelim diyor. <laughs> Hamza ya diyor. Hamza efendim diyor Osman. Şükran annem nasılsın diyor. İyiyim Osman, sen nasılsın? Melis, Ecrin teşekkürler Belinay demiş. Belinay rica ederim diyor. Hamza arkadaş olalım Belinay diyor. Bakar mısın? Hamza kendi derdinde. Ataşirk'i seviyor musun? Ataşirk'i kim? Teyze diyor. Ataşirk'i. Ataşirk kim bir tane? Iğdır. Nini nene diyor. Oluruz diyor Osman. Ben de iyiyim diyor Feride. Abla ismini söyle Feride, Feride. Söylemez miyim hiç Feride? Belinay. Ersin de mi diyor. Damla kardeşim aleyküm selam. Hoş geldim diyor. Hikmet yarı ev selam. Hoş geldin Hikmet. Yeni gelenler hoş gelmiş arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz?
Selam diyor. Hoş geldin Hikmet diyor Melis. İsa. Abla söylemeyeceğim annem. Hamza. Soft İsa iyiyiz diyor. Lalisa. Yeni gelenler yayını beğenelim demiş Hikmet. Azerbaycan diyor Osman. Sen Şükran anne annem seni seviyorum demiş. Teşekkür ederim bir tane. Noah merhaba diyor Ecrin. <clears throat> Damla. Orhan abi sen. Damla benim şeyde girerken gördün mü? Ortak yayın mı yazıyor benim şeyde? Yazıyor mu orada ortak yayın diye? Arkadaşlar beğenmeyenleri söylüyorum. Küfür etmek yasaktır diyor. Tülay Aslan selam diyor. Rica ederim kardeşim sağ olasın diyor. Kral. Anneni burada mısın diyor kral. Görmüyor musun anneciğim beni? Ecrin hoş geldin Tülay demiş. Abla benim adım Doğa. Ne kadar güzel. Tülay evet. Selam teyze diyor. Hoş geldin. Tülay buraya da mı geldin kız diyor. Kral. Tülay gelmesin buraya. Mehmet merhaba diyor. Hamza bunlar ne Hamza? Hamza attıkların ne? Elektrik diyor. Ne elektriği çılgın? Seni seviyorum demiş Hikmet. Teşekkürler Tülay. Sana ne gelirim mi canım? Ya gelmesin bir tanem niye Hamza kaç yaşındasın diyor. Kral Tülay'ın adı Bayram. Ha. Bayram erkek de annesinin şeysini mi taşıyor? Hayır da ekran görüntüsünü sadece küçük annem. Ekran görüntüsü mü küçük? Aa, ne yapacağız onu ya? Abla ortak yayın yazmayı, ortak yayına elverişli bir yayın açmışsın onu diyorum. Anladım anladım da nasıl yaptım ben o becerdim bilmiyorum. Ecrin gerçekten mi diyor. Hamza 13 diyor. Nuray Özkara teyze git namaz kıl. Kıl. Sen benim yerimi kıla koy diyor Nuray. Sen benim yerimi kılıver anneciğim de sonra ödeşeceğiz. Ben kıldığım zaman senin yerini kılarım olur mu? İsmimi bilmeden konuşma canım diyor Tülay. Eslem abla çok tatlısın demiş. Belinay tamamdır diyor. Elektrik yok. He, Hamza elektrik yok diyor. Şükran anneanne yemek tariflerini çok güzel olmuyor diyor. Çok güzel olmuyor. Ha, Osman beğenmedin mi? Söylemiyorum anneciğim İsa. Yaş 70 diyor. Nuray.
Sen benim yerime kıla koy annem. Sevap olur. Yaş 70 yaşındaki bir kadın namazını kılıvermek çok büyük sevabı girersin. Tülay Arslan. Teşekkür ederim Osman. Oluyor diyor. İsa'cı annem diyor. Özge Zorlu, Ecrin. Belinay bizde kırmızı seviye kar yağıştı. Evet diyor. Kral Bayram Tülay sus artık diyor. <laughs> Bayram Tülay. Haydi bakalım. Teyze. İsa göndereceğim sana bak. İsa seni göndereceğim. Mehmet abla benim ismim Fatma Nur. Tamam bir tanem. Ben Kuşadası'nda yaşıyorum ve hayatımda ne? Kuşadası ya. Biz o zaman hemşeriyiz seninle Softa Lisa. Hikarları oynamadım. Keşke Kuşadası'na kar yağsa diyor. He, Kuşadası'nın kar yağmaz annem. Ben Aydın'ım, oradan bilirim. Aydın'a hiç kar yağmaz. Çok nadir 20-30 sene yanlış söyledikçe güzel yemeklerin ha. Ekran iki kere tıklayın demiş. Ecrin kar yağdığında bu olaylar çok görülür soruya diyor Tülay. İsa diyor Hamza eğer biri küfür ederse bu kanalda silindin diyor. Evet. 25 kişi 14 beğenimiz var. Şimdi aboneler modunu geçiyorum çocuklar. Abone olmayanlarla değil abone olanlarla sohbet edeceğiz. Mesajları göstermeyebilir. Bir dakika. Tüm mesajlar gösterilir. O spam gibi bazı mesajlar gösterilmeyebilir. Allah Allah, ne yapayım ben anlamadım. Canlı sohbet tüm mesajlar gösterilir diyor. Ekran düzeldim şimdi çocuklar. Sohbet gizlendi diyor. Hayır. Öyle bir şey yok. Bir saniye çocuklar. Şu şeyi düzeltebilir miyim? Onu çalışıyorum. Canlı sohbet, tüm mesajlar gösterilir. Evet. Softa Lisa abone oldum diyor. Tülay abla seni çok seviyorum. Vedat Yener abla yarın sınav var dua eder misin diyor. Tabii niye etmeyeyim? Abla yarın sınavım var. Bu da dua eder misin? Ederim çocuklar. Allah Rabbim hepinizin yardımcısı olsun. İyi ki varsın. Kral Tülay Bayram yalan söyleme diyor. Kral uğraşma anneciğim Tülay'la. Olabilir belki istediği şekilde gelir. Karışamayız ki bir tane. Yeter ki terbiyesizlik yapmasın. Kral, Sinem, bacı ben hangi dalda danışmalıyım? Hangi dilde danışmalıyım?
Allah razı olsun ablam diyor. Hülya Tülay. Ben bayram değilim. Benim ağzım açtı. Allah'ım ya Maya Azerbaycan olan Türkiye çok Türkçe konuşurken herkes anlayabilir diyor. Abla yarın bursluluk sınavı var, dua et diyor. Tabii inşallah Işıl. Beni hatırladın mı Işıl diyor. Tabii hatırladım annem. Ya anlamadım ki. Ekran düzeldi mi şimdi şey? Abdullah. Neyse herkese mod vermişsin. Teyze herkese mod vermişsin. İsim arabayla benim modlar gelebilir. Kim arabayla benimle gider modlar gelebilir diyor. Seni çok özledim diyor Sinem. Tamam diyor Belinay. Aleykümselam kral. Hayır düzelmedi diyor. Çocuklar açıp tekrar kapatıp tekrar açmak istiyorum. Düzeldi annem. Düzeldi mi? Damla. Değiştirdi gene adını. Ham ham koydu. Hamza. Osman. Şükran anne beni hatırladı mı diyor Osman'cığım. Hoş geldin bir tane. Damla düzeldi mi diyorsun? Sor diyor. Ay, aynen kapat aç abla düzelmedi küçük ekran. Ha. Çocuklar bir açıp kapatacağım kusura bakmayın. Bir kapatıp tekrar açacağım. Yayınız hemen sonlandırılır. Siz ve misafiriniz artık canlı yayında olmazsınız diyor. Misafiri falan.